Şimdi geldik on ikinci soruya. on birde sıkıntı yaşadıysam bir nevi tekrar olacak. Sadece şuraya bir en çok kelimesini eklememiz gerekiyor. Yani sürtünme katsayısının maksimum sınır değerine yaklaşık bir merkezcil kuvvet etkisindeyken en çok ne kadar uzaklaşabiliriz gibi sorabilirler size bu soruları. Şimdi işte yine aynı düşey eksen etrafında dönüyor bu arkadaş. K diyor şu an dengede. R yarıçapı en çok kaç santimetredir diyor. Şimdi bu arkadaş kuvvetlerini göster. Aşağı doğru G var. Yukarı doğru N var. Bunların herhangi bir etkisi, merkezci kuvvet etkisi yok. Zaten yukarıda aşağıda gitmediği için birbirine eşit büyüklükte zıt, zıt kuvvetler. Bizim işimiz değil. Peki buna bu şekilde merkezcil bir, merkezcil diyorum, düzgün çembersel hareket yapması sağlayan ne? Çok güzel. Az önce bildiğin gibi sürtünme kuvveti. Şimdi önce bir sürtünme kuvvetinin maksimum değerini bul. K için zaten K'dan başka cisim de yok. F sürtünme. K M G sıfır virgül beş. M'yi vermemiş. bir alabilirsin çünkü bir önemi yok bu sorularda. G'yi de on alıyorum. Her soruda ben G'yi on alınız, şunu on alınız demek istemiyorum artık. Beni izleyenler bilir. Yani bunlar hep aynı. F sürtünme beş Newton. Yani sürtünme kuvvetimizin maksimum değeri beş Newton. Tamam mı? Maksimum değeri beş Newton. Eğer senin merkezci kuvvetin bu beş Newton'dan fazla olursa sen uçarsın. Sen burada duramazsın. Tamam. İşte diyor ki beş Newton'da dursun. beş Newton tam sınır olsun. O yüzden en çok kaç santimetredir diyor. Bakalım. beş Newton eşittir M omega kare çarpı R'yi düşüneceğiz. Çünkü hem bana omega cinsinden vermiş hem de şöyle F merkezcilde merkeze doğru, dönme eksenine doğru, dön, dönme noktasına doğru daha doğrusu. M ne? bir kilogram almıştık. bir. Omega kare ne? yirmi beş çarpı R eşittir beş. Şunlar gitti. beş R eşittir birden. R sıfır iki ne oldu? Metre oldu. Kaç santim diyor? yirmi santim diyor. Yani gençler burası on santim olursa hiçbir sıkıntı yok. Sürtünme kuvveti de kendini ayarlar. Düşürür sürtünme kuvvetini. Çünkü hani şu olay vardı ya, hani ya düşürmek ne hocam, nasıl düşüyor falan. Şu meşhur olay vardı ya, şu. Bu. beş Newton tam şu nokta işte, sınır nokta. Şöyle düşürür. Sen on santimden yükselmeye başladığında bu artmaya başlar. yirmi santimi geçersen sürtünme kuvveti der ki ben sana yetişemiyorum, seni dengeleyemiyorum der ve merkezi kuvvetin etkisinden dolayı bu arkadaş fırlar gider. Dengede duramaz. Tamam. Böyle sorular gelebilir. Yani bu işin mantığı bu. En çok yirmi santimetre gidebilirsin. Sınır bu.
Yörünge yarıçapı iki yüz santim olan bir kilogramlık bir cisim yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Tamam, yani kabataslak şöyle bir şey var. Bir ipin çevresinde bir cisim var. Düzgün çembersel hareket yapıyor yatay düzlemde. Tamam. iki yüz santim ise iki metre yani. Metre almamız lazım. bir kilogramlık cisim. Çizmin, cismin çizgisel sürati bu kadarmış. dört metre bölü saniyeymiş. İvme, merkezi ivmesinin büyüklüğünü mü soruyor? E tamam, merkezi ivme V kare bölü R. E zaten dört vermiş. Karesi on altı. on altı bölü ikiden sekiz metre bölü saniye kare çıkar. Yani bak ya direkt formülü yapıştırıp da yapabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Çünkü başka bir şey sormuyor ki. E mesela merkezi kuvvetinin büyüklüğünü sorsaydım sana. F eşittir M A'dan. Zaten A belli. M belli. M belli mi? Değil. Ha, belliymiş. O da bir yine aynı. Merkezi kuvvetinin de büyüklüğü de bu kadar çıkacaktı. Yani bir sıkıntı yok. Tamam. Yani olay hep merkeze doğru, merkeze doğru neyin etkisi altında bu işin olduğudur. Tamam. Şu on bir ve on ikiyi bir kez daha tekrar edebilirsin. Olabildiğince açıklamaya çalıştım. Şu grafik zaten bence önemli. Bunu viraj sorusunda da kullanacağım. Yani o sürtünme kuvvetinin maksimum değeri aslında beş Newton dediğimiz şey. Hani daha azsa daha azını verir. Sürtünme kuvveti bu konularda gayet cömert yani. Ama aşarsan kardeş kusura bakma ben yetişemiyorum der ve olay biter, fırlar. Ve düşey düzlemde çembersel harekete geldik. Bakalım burada kaç sayfa konuşacağız. Oo, daha çok işimiz var ya. Güzel. Tamam, hadi gel bakalım.